Sebzeler, meyveler, faydalılar, lezzetliler. Sebzeler, meyveler, ne güzeller, rengarenkler. Kırmızı, kırmızı, elma, çilek kırmızı. Kırmızı, kırmızı, domates, nar kırmızı. Sarı, sarı, sapsarı, limon sarı, mısır sarı. Sarı, sarı, sapsarı, ayva sarı, muz sarı. Sebzeler, meyveler, faydalılar, lezzetliler. Sebzeler, meyveler, ne güzel rengarenkler. Yeşil, yeşil, yemyeşil, ıspanak, biber yeşil. Yeşil, yeşil, yemyeşil, maydanoz, marul yeşil. Turuncu, turuncu, mandalina turuncu. Turuncu, turuncu, portakal, havuç turuncu. Sebzeler, meyveler, faydalılar, lezzetliler. Sebzeler, meyveler, ne güzeller, rengarenkler. Kırmızı, kırmızı, elma, çilek kırmızı. Kırmızı, kırmızı, domates, nar kırmızı. Sarı, sarı, sapsarı, limon ve mısır sarı. Sarı, sarı, sapsarı, ayva sarı, muz sarı. Sebzeler, meyveler, faydalılar, lezzetliler. Sebzeler, meyveler, ne güzeller, rengarenkler. Yeşil, yeşil, yemyeşil, ıspanak, biber yeşil. Yeşil, yeşil, yemyeşil, maydanoz, marul yeşil. Turuncu, turuncu, mandalina turuncu. Turuncu, turuncu, portakal, havuç turuncu.
Sebzeler, meyveler, faydalılar, lezzetliler. Sebzeler, meyveler, ne güzeller, rengarenkler. Kırmızı, kırmızı, elma, çilek kırmızı. Kırmızı, kırmızı, domates, nar kırmızı. Sarı, sarı, sapsarı, limon ve mısır sarı. Sarı, sarı, sapsarı, ayva sarı, muz sarı. Sebzeler, meyveler, faydalılar, lezzetliler. Sebzeler, meyveler, ne güzeller, rengarenkler. Yeşil, yeşil, yemyeşil, ıspanak, biber yeşil. Yeşil, yeşil, yemyeşil, maydanoz, marul yeşil. Turuncu, turuncu, mandalina turuncu. Turuncu, turuncu, portakal, havuç turuncu.
Sebzeler, meyveler, faydalılar, lezzetliler. Sebzeler, meyveler, ne güzeller, rengarenkler. Kırmızı, kırmızı, elma, çilek kırmızı. Kırmızı, kırmızı, domates, nar kırmızı. Sarı, sarı, sapsarı, limon ve mısır sarı. Sarı, sarı, sapsarı, ayva sarı, muz sarı. Sebzeler, meyveler, faydalılar, lezzetliler. Sebzeler, meyveler, yine güzeller, rengarenkler. Yeşil, yeşil, yemyeşil, ıspanak, biber yeşil. Yeşil, yeşil, yemyeşil, maydanoz, marul yeşil. Turuncu, turuncu, mandalina turuncu. Turuncu, turuncu, portakal, havuç turuncu. Sebzeler, meyveler, faydalılar, lezzetliler. Sebzeler, meyveler, ne güzeller, rengarenkler. Kırmızı, kırmızı, elma, çilek kırmızı. Kırmızı, kırmızı, domates, nar kırmızı. Sarı, sarı, sapsarı, limon ve mısır sarı. Sarı, sarı, sapsarı, ayva sarı, muz sarı. Sebzeler, meyveler, faydalılar, lezzetliler. Sebzeler, meyveler, ne güzeller, rengarenkler. Yeşil, yeşil, yemyeşil, ıspanak, biber yeşil. Yeşil, yeşil, yemyeşil, maydanoz, marul yeşil. Turuncu, turuncu, mandalina turuncu. Turuncu, turuncu, portakal, havuç turuncu. Ben bir elma kurduyum, kıvrıla kıvrıla gezerim. Ben bir elma kurduyum, kıvrıla kıvrıla gezerim. Nerede bir elma görsem dayanamaz süzerim. Nerede bir elma görsem dayanamaz süzerim. Kırt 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 da kırt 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 da kırt kırt. Dalda duran elmayım, olgunlaştım sormayın. Dalda duran elmayım, olgunlaştım sormayın. İçime yaramaz kurt düştü, kuşlar başıma üşüştü. İçime yaramaz kurt düştü, kuşlar başıma üşüştü. Kırt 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 da kırt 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 da kırt kırt. Elmanın kalbindeyim, çok tatlı bir yerdeyim. Elmanın kalbindeyim, çok tatlı bir yerdeyim. Haydi gelin çocuklar, oynayıp dans edelim. Haydi gelin çocuklar, oynayıp dans edelim. Kırt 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 da kırt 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 da kırt kırt.
Ben bir elma kurduyum, kıvrıla kıvrıla gezerim. Ben bir elma kurduyum, kıvrıla kıvrıla gezerim. Nerede bir elma görsem dayanamaz süzerim. Nerede bir elma görsem dayanamaz süzerim. Kırt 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 da, kırt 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 da, kırt kırt. Dalda duran elmayım, olgunlaştım sormayın. Dalda duran elmayım, olgunlaştım sormayın. İçime yaramaz kurt düştü, kuşlar başıma üşüştü. İçime yaramaz kurt düştü, kuşlar başıma üşüştü. Kırt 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 da, kırt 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 da, kırt kırt. Elmanın kalbindeyim, çok tatlı bir yerdeyim. Elmanın kalbindeyim, çok tatlı bir yerdeyim. Haydi gelin çocuklar oynayıp dans edelim. Haydi gelin çocuklar oynayıp dans edelim. Kırt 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 da, kırt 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 da, kırt kırt.
Ben bir elma kurduyum, kıvrıla kıvrıla gezerim. Ben bir elma kurduyum, kıvrıla kıvrıla gezerim. Nerede bir elma görsem dayanamaz süzerim. Nerede bir elma görsem dayanamaz süzerim. Kırt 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 da, kırt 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 da, kırt kırt. Dalda duran elmayım, olgunlaştım sormayın. Dalda duran elmayım, olgunlaştım sormayın. İçime yaramaz kurt düştü, kuşlar başıma üşüştü. İçime yaramaz kurt düştü, kuşlar başıma üşüştü. Kırt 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 da, kırt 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 da, kırt kırt. Elmanın kalbindeyim, çok tatlı bir yerdeyim. Elmanın kalbindeyim, çok tatlı bir yerdeyim. Haydi gelin çocuklar, oynayıp dans edelim. Haydi gelin çocuklar, oynayıp dans edelim. Kırt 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 da, kırt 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 da, kırt kırt.
Ben bir elma kurduyum, kıvrıla kıvrıla gezerim. Ben bir elma kurduyum, kıvrıla kıvrıla gezerim. Nerede bir elma görsem dayanamaz süzerim. Nerede bir elma görsem dayanamaz süzerim. Kırt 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 da kırt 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 da kırt kırt. Dalda duran elmayım, olgunlaştım sormayın. Dalda duran elmayım, olgunlaştım sormayın. İçime yaramaz kurt düştü, kuşlar başıma üşüştü. İçime yaramaz kurt düştü, kuşlar başıma üşüştü. Kırt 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 da kırt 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 da kırt kırt. Elmanın kalbindeyim, çok tatlı bir yerdeyim. Elmanın kalbindeyim, çok tatlı bir yerdeyim. Haydi gelin çocuklar, oynayıp dans edelim. Haydi gelin çocuklar, oynayıp dans edelim. Kırt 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 da, kırt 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 da, kırt kırt. Ben bir elma kurduyum, kıvrıla kıvrıla gezerim. Ben bir elma kurduyum, kıvrıla kıvrıla gezerim. Nerede bir elma görsem dayanamaz süzerim. Nerede bir elma görsem dayanamaz süzerim. Kırt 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 da, kırt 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 da, kırt kırt. Dalda duran elmayım, olgunlaştım sormayın. Dalda duran elmayım, olgunlaştım sormayın. İçime yaramaz kurt düştü, kuşlar başıma üşüştü. İçime yaramaz kurt düştü, kuşlar başıma üşüştü. Kırt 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 da, kırt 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 da, kırt kırt. Elmanın kalbindeyim, çok tatlı bir yerdeyim. Elmanın kalbindeyim, çok tatlı bir yerdeyim. Haydi gelin çocuklar, oynayıp dans edelim. Haydi gelin çocuklar, oynayıp dans edelim. Kırt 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 da, kırt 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 da, kırt kırt. Sebzeler, meyveler, faydalılar, lezzetliler. Sebzeler, meyveler, ne güzeller, rengarenkler. Kırmızı, kırmızı, elma, çilek kırmızı. Kırmızı, kırmızı, domates, nar kırmızı. Sarı, sarı, sapsarı, limon sarı, mısır sarı. Sarı, sarı, sapsarı, ayva sarı, muz sarı.
Sebzeler, meyveler, faydalılar, lezzetliler. Sebzeler, meyveler, ne güzel rengarenkler. Yeşil, yeşil, yemyeşil, ıspanak, biber yeşil. Yeşil, yeşil, yemyeşil, maydanoz, marul yeşil. Turuncu, turuncu, mandalina turuncu. Turuncu, turuncu, portakal, havuç turuncu. Sebzeler, meyveler, faydalılar, lezzetliler. Sebzeler, meyveler, ne güzeller, rengarenkler. Kırmızı, kırmızı, elma, çilek kırmızı. Kırmızı, kırmızı, domates, nar kırmızı. Sarı, sarı, sapsarı, limon ve mısır sarı. Sarı, sarı, sapsarı, ayva sarı, muz sarı. Sebzeler, meyveler, faydalılar, lezzetliler. Sebzeler, meyveler, ne güzeller, rengarenkler. Yeşil, yeşil, yemyeşil, ıspanak, biber yeşil. Yeşil, yeşil, yemyeşil, maydanoz, marul yeşil. Turuncu, turuncu, mandalina turuncu. Turuncu, turuncu, portakal, havuç turuncu.
Sebzeler, meyveler, faydalılar, lezzetliler. Sebzeler, meyveler, ne güzeller, rengarenkler. Kırmızı, kırmızı, elma, çilek kırmızı. Kırmızı, kırmızı, domates, nar kırmızı. Sarı, sarı, sapsarı, limon ve mısır sarı. Sarı, sarı, sapsarı, ayva sarı, muz sarı. Sebzeler, meyveler, faydalılar, lezzetliler. Sebzeler, meyveler, ne güzeller, rengarenkler. Yeşil, yeşil, yemyeşil, ıspanak, biber yeşil. Yeşil, yeşil, yemyeşil, maydanoz, marul yeşil. Turuncu, turuncu, mandalina turuncu. Turuncu, turuncu, portakal, havuç turuncu.
Sebzeler, meyveler, faydalılar, lezzetliler. Sebzeler, meyveler, ne güzeller, rengarenkler. Kırmızı, kırmızı, elma, çilek kırmızı. Kırmızı, kırmızı, domates, nar kırmızı. Sarı, sarı, sapsarı, limon ve mısır sarı. Sarı, sarı, sapsarı, ayva sarı, muz sarı.
Sebzeler, meyveler, faydalılar, lezzetliler. Sebzeler, meyveler, yine güzeller, rengarenkler. Yeşil, yeşil, yemyeşil, ıspanak, biber yeşil. Yeşil, yeşil, yemyeşil, maydanoz, marul yeşil. Turuncu, turuncu, mandalina turuncu. Turuncu, turuncu, portakal, havuç turuncu. Sebzeler, meyveler, faydalılar, lezzetliler. Sebzeler, meyveler, ne güzeller, rengarenkler. Kırmızı, kırmızı, elma, çilek kırmızı. Kırmızı, kırmızı, domates, nar kırmızı. Sarı, sarı, sapsarı, limon ve mısır sarı. Sarı, sarı, sapsarı, ayva sarı, muz sarı. Sebzeler, meyveler, faydalılar, lezzetliler. Sebzeler, meyveler, ne güzeller, rengarenkler. Yeşil, yeşil, yemyeşil, ıspanak, biber yeşil. Yeşil, yeşil, yemyeşil, maydanoz, marul yeşil. Turuncu, turuncu, mandalina turuncu. Turuncu, turuncu, portakal, havuç turuncu. Ben bir elma kurduyum, kıvrıla kıvrıla gezerim. Ben bir elma kurduyum, kıvrıla kıvrıla gezerim. Nerede bir elma görsem dayanamaz süzerim. Nerede bir elma görsem dayanamaz süzerim. Kırt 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 da kırt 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 da kırt kırt. Dalda duran elmayım, olgunlaştım sormayın. Dalda duran elmayım, olgunlaştım sormayın. İçime yaramaz kurt düştü, kuşlar başıma üşüştü. İçime yaramaz kurt düştü, kuşlar başıma üşüştü. Kırt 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 da kırt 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 da kırt kırt. Elmanın kalbindeyim, çok tatlı bir yerdeyim. Elmanın kalbindeyim, çok tatlı bir yerdeyim. Haydi gelin çocuklar, oynayıp dans edelim. Haydi gelin çocuklar, oynayıp dans edelim. Kırt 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 da kırt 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 da kırt kırt. Ben bir elma kurduyum, kıvrıla kıvrıla gezerim. Ben bir elma kurduyum, kıvrıla kıvrıla gezerim. Nerede bir elma görsem dayanamaz süzerim. Nerede bir elma görsem dayanamaz süzerim. Kırt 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 da kırt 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 da kırt kırt.
Dalda duran elmayım, olgunlaştım sormayın. Dalda duran elmayım, olgunlaştım sormayın. İçime yaramaz kurt düştü, kuşlar başıma üşüştü. İçime yaramaz kurt düştü, kuşlar başıma üşüştü. Kırt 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 da, kırt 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 da, kırt kırt. Elmanın kalbindeyim, çok tatlı bir yerdeyim. Elmanın kalbindeyim, çok tatlı bir yerdeyim. Haydi gelin çocuklar oynayıp dans edelim. Haydi gelin çocuklar oynayıp dans edelim. Kırt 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 da, kırt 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 da, kırt kırt.
Ben bir elma kurduyum, kıvrıla kıvrıla gezerim. Ben bir elma kurduyum, kıvrıla kıvrıla gezerim. Nerede bir elma görsem dayanamaz süzerim. Nerede bir elma görsem dayanamaz süzerim. Kırt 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 da, kırt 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 da, kırt kırt. Dalda duran elmayım, olgunlaştım sormayın. Dalda duran elmayım, olgunlaştım sormayın. İçime yaramaz kurt düştü, kuşlar başıma üşüştü. İçime yaramaz kurt düştü, kuşlar başıma üşüştü. Kırt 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 da, kırt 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 da, kırt kırt. Elmanın kalbindeyim, çok tatlı bir yerdeyim. Elmanın kalbindeyim, çok tatlı bir yerdeyim. Haydi gelin çocuklar oynayıp dans edelim. Haydi gelin çocuklar oynayıp dans edelim. Kırt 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 da, kırt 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 da, kırt kırt.
Ben bir elma kurduyum, kıvrıla kıvrıla gezerim. Ben bir elma kurduyum, kıvrıla kıvrıla gezerim. Nerede bir elma görsem dayanamaz süzerim. Nerede bir elma görsem dayanamaz süzerim. Kırt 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 da, kırt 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 da, kırt kırt.
Dalda duran elmayım, olgunlaştım sormayın. Dalda duran elmayım, olgunlaştım sormayın. İçime yaramaz kurt düştü, kuşlar başıma üşüştü. İçime yaramaz kurt düştü, kuşlar başıma üşüştü. Kırt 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 da, kırt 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 da, kırt kırt. Elmanın kalbindeyim, çok tatlı bir yerdeyim. Elmanın kalbindeyim, çok tatlı bir yerdeyim. Haydi gelin çocuklar, oynayıp dans edelim. Haydi gelin çocuklar, oynayıp dans edelim. Kırt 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 da, kırt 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 da, kırt kırt. Ben bir elma kurduyum, kıvrıla kıvrıla gezerim. Ben bir elma kurduyum, kıvrıla kıvrıla gezerim. Nerede bir elma görsem dayanamaz süzerim. Nerede bir elma görsem dayanamaz süzerim. Kırt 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 da, kırt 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 da, kırt kırt. Dalda duran elmayım, olgunlaştım sormayın. Dalda duran elmayım, olgunlaştım sormayın. İçime yaramaz kurt düştü, kuşlar başıma üşüştü. İçime yaramaz kurt düştü, kuşlar başıma üşüştü. Kırt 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 da, kırt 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 da, kırt kırt. Elmanın kalbindeyim, çok tatlı bir yerdeyim. Elmanın kalbindeyim, çok tatlı bir yerdeyim. Haydi gelin çocuklar, oynayıp dans edelim. Haydi gelin çocuklar, oynayıp dans edelim. Kırt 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 da, kırt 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 da, kırt kırt.